Ben Mustafa Parlar. Özel Dünya Ortaokulu Türkçe Öğretmeni, ayrıca Türkçe Zümre Başkanıyım. Bugün sizlerle L G S sisteminde Türkçe branşı ve bu branş için yapılması gereken hakkında tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. Bilindiği üzere branşımızda yirmi soru sorulmaktadır. Bu yirmi soru okuduğunu anlama, dil bilgisi, grafik yorumlama, sözel mantık gibi farklı soru tipleriyle karşımıza gelmektedir. iki bin on sekiz öncesindeki sınav sistemlerinde sadece öğrenciler bilgiyi öğrenir ve pratikler yaparak sınavlarda başarılı olma yolunda adım atarlardı. Ama artık L G S ile beraber öğrencilerin okuduğunu anlayan, bunları iyi analiz eden ve analizleri sonucunda doğru cevabı bulmaları beklenmektedir. Bizler branşımızın özelliğini ve zorluğunu bilmekteyiz. Öğrencilerimiz de artık bunun farkına varmakta. Branşımız sadece kendi içinde değil, diğer branşlarda da esasında doğrudan ve dolaylı yoldan ilişkili. Ve bu ilişki öğrenci başarılarında muhakkak göz ardı edilmeyecek kadar da büyük bir ilişki. Bu ilişkinin içerisinde bizim en önemli üzerine durduğumuz nokta okuma. Çünkü okuma öğrencinin sadece sınav için değil, hayat maratonunda başarılı, iletişim becerisi yüksek ve gerçekten kendini gerçekleştirmiş birer birey olmasında önemli bir adım. Okuyucu ilkokulda okuma yazma öğrendikten sonra eline geçen her şeyi okuyan kişi olarak tanımlanabilir. Ama iyi bir okursa kendi alanını geliştirip kendi tercihleriyle var olan birer bireydir. Biz öğrencilerimizden birer okur olmasını bekliyoruz. Çünkü okur olduklarında alanları itibariyle gerçekten seçkin ve tercih edilen birer birey olarak karşımıza çıkacaklardır. Sınav sistemini ele aldığımızda okuduğunu anlayan, hızlı okuyan, okuduğunu doğru bir şekilde analiz edip doğru cevaba yönelen insanlar ve öğrenciler bütün sınavlarda başarılı olmada büyük bir adaydır. Okuma gerçekten bizim zihin tarlamıza ektiğimiz birer tohumun esasında emeğidir. Cümlelerimi bitirirken sizlerin kitaplarla beraber olduğu, zihin tarlasının sürekli ekilip, biçilip, yemyeşil bir şekilde var olduğu bir dünya dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben Çağlar Düzyurt, Özel Dünya Koleji Sosyal Bilgi Öğretmeniyim. Aynı zamanda kurumumuzda Zümre Başkanı olarak görev almaktayım. L G S sürecimizde İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimiz yakın çağ tarihimizi öğrenmede, yakın çağ tarihimizi irdelemede, anlamada çok önemli yer tutmakta. Öğrencilerimiz sınava hazırlanırken branşımızda on soruyla karşılaşacaklar. Bu süre zarfında düzenli bir şekilde konu tekrarı, istikrarlı, planlı, sistemli çalışma noktasında ellerinden geldiğince üzerine düşenleri yapmakta. Tabii bu uzun süreçte, uzun yolculukta mümkün olduğunca sık konu tekrarları, bol soru çözümleri, uzun paragraf sorularıyla karşılaşıyorlar. Burada öğrencilerimizden, sevgili öğrencilerden en çok istediğimiz ve beklediğimiz konu tekrarlarını sık yapmaları, konularla ilgili özenli ve dikkatli bir şekilde soruları incelemeleri, geçmişe dönük çıkmış soruları detaylı bir şekilde incelemeleri yer alabilir. Bunun dışında bu sistem, yani şöyle özetleyebiliriz. Öğrencilerde aslında üç noktayı e, belirlemekte, üç noktayı ölçmeye çalışıyor sistem. Bir, konuyu öğrenci biliyor mu, bilmiyor mu? İki, bilmiş olduğu konuyu dikkatli bir şekilde okuyor mu, okumuyor mu? Ve üç, son olarak okuduklarını, öğrendikleri bu bilgileri dikkatli bir şekilde kodluyor mu, kodlamıyor mu? Bunları tam olarak yerine getiren bir öğrenci üzerine düşeni yaptıktan sonra başarı peşi sıra gelecektir. Süreçte bol kitap okunmalı. Uzun, uzun paragraf soruları etkili bir şekilde ele alınmalı. Her branşta anlamı bilinmeyen terimlerle karşılaşacaklar. Dolayısıyla terimler hakkında da, yani anlamını bilmediği kelimeler hakkında da muhakkak ivedi bir şekilde o öğren-, öğrencimiz o terimi e, öğrenebilmeli, araştırabilmeli, anlamını dikkatli bir şekilde e, inceleyebilmeli. Dolayısıyla zamanını da tabii ki iyi planlamalı. Uzun paragraf sorularında diğer branşlarda da karşılaştığınız gibi İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi branşımızda da karşılaşabilirsiniz. Bu paragraf sorularını çözerken özellikle paragrafın bütününü anlayabilmek için dikkatli bir şekilde okumalı. En üst noktadan paragrafın bitimine kadar soruyu dikkatli bir şekilde irdelemeli. Ardından soru köküyle paragraf bağlantısını kurmalıyız. Süreç uzun ama elinizden geleni yapacağımıza biz yürekten inanıyoruz. Bu süreçte sevgili velilerimize de birkaç noktayı söylemeden geçemeyeceğim. Sizler zaten öğrencilerimizin, evlatlarınızın her daim yanındasınız. Bu uzun, zorlu, stresli süreçte daha fazla onlarla ilgilenip onları anlamaya çalışalım. Onların her daim arkasında olduğunuzu hissettirmeye çalışalım. Sizlerden de beklentilerimiz bu yönde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben İzzet Sarhan. Özel Dünya Koleji Fen Bilimleri Öğretmeniyim. Aynı zamanda L G S Koordinatörüyüm. Sevgili öğrenciler, değerli veliler, bugün sizlere L G S sistemi hakkında kısaca bilgi vereceğim. L G S, iki oturumdan oluşan, sözel ve sayısal bölümleri bulunan iki aşamalı bir sınav sistemidir. Sözel bölümde yirmi tane Türkçe, on tane İnkılap Tarihi, on tane Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, on tane de İngilizce sorularından oluşan toplam yetmiş beş dakika süre verilen bir bölümden oluşmaktadır. Sayısal bölüm ise yirmi tane matematik, yirmi tane de fen bilimleri sorularından oluşan bir bölümdür. Bunun için toplam seksen dakika süre verilmektedir. Sevgili öğrenciler, sınava hazırlanırken dikkat etmemiz gereken önemli noktalar var. Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle çalışma ortamımızın düzenli bir ortam olması gerekir. Sessiz, gürültüden uzak bir yer bizim soruları okuyup anlayabilmemizi sağlayacaktır. Bununla birlikte ezbere dayalı bir sistemde çalışmamamız gerekir. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı yeni sisteminde öğrencilerin, e, mantıklı cevaplar vermesi, yorumlayabilmesi, neden sonuç ilişkisi kurabilmesi gibi becerileri test etmeye çalışmaktadır. Çalışmalarımızda özet çıkararak devam etmemiz çok önemlidir. Çünkü kısa özetler bizi her zaman bilgilerimizin taze kalmasını sağlayacaktır. Çalışmalarımızda özetten sonra mutlaka soru çözümleriyle devam ettirmemiz gerekir. Çünkü bizim karşımıza çok farklı soru kalıpları çıkacaktır. Bu soru kalıplarına doğru cevap verebilmemiz için farklı sorular görmemiz gerekmektedir. Sevgili öğrenciler, L G S sistemi ile birlikte hayatımıza yeni nesil soru kalıbı girmiş bulunmakta. Yeni nesil sorularla baş edebilmek için size birkaç öneride bulunmak istiyorum. Öncelikle bizim yeni nesil sorularla baş edebilmemiz için Milli Eğitim kaynaklarını çok iyi taramamız gerekmektedir. Bununla birlikte öncelikle bakmamız gereken kaynağımız Milli Eğitim'in ders kitaplarıdır. Bunların etkinlikleri, soruları ve ölçme değerlendirme bölümüne çok önem vermemiz gerekir. Bunun ardından Milli Eğitim Bakanlığı'nın aylık olarak yayınladığı örnek soruları dikkatlice takip etmemiz gerekmekte. Çünkü örnek sorular da bize bazı kavramları göstermekte ve bununla birlikte, e, değişik soru kalıplarını görmemizi sağlamaktadır. Şunu da belirtmek isterim ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın Ölçme ve Değerlendirme Merkezi sitesindeki kazanım testleri, örnek soruları incelememiz bize bu süreçte çok katkı sağlayacaktır.
Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı'nın kaynaklarının dışında farklı yeni nesil sorular görebileceğimiz çeşitli kaynakları inceleyebilir ve bunlardan faydalanabiliriz. Sevgili veliler, bu süreçte elimizden geldiğince öğrencilerimizin fiziksel ortamlarını oluşturmak, streslerine ortak olmak, onları anlayışla karşılamak bu sürecin daha sağlıklı bir şekilde atlatılmasına sebep olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.